Haber ver yeter. Tamam tamam.
Tamam abi.
Ben anlamıyorum, kameralar Piper varken Spitfire niye çekiyorlar? Niye sinekler burada?
Yardırdın Sümer abi ama nasıl ineceğim onu merak ediyorum.
Abi bilmiyorum.
Şey mi?
İnerken yok. İnerken <laughs> nabzım normalde yüz yirmi oluyor bunu uçururken. İnerken yüz kırka çıkıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar iniş için geliyorum.
Oradan mı geleceğim?
Sağ yok.
Bence oradan da gelebilirsin yani.
Ne bileyim. Yok, fark
Abi hiç rüzgar yok şu an. Hiç rüzgar yok.
Yani bir kilometre bile önemli burada.
Şimdi çekiliyor.
Altta insanlar var. Abi çok erken gel, erken döndün.
Abi iyi oluyor ya. Boş ver.
Çok iyi. Hocam vallahi süperdi. Tamam.
Ben çok iyi çektim ha. İyi yakaladım.
Ee, yürütüyor.
Hmm. Kapatayım mı?
Kapat tamam. Kilit zaten.